İlker diye adım var, yaparsın aşkım diye programım var. Vaat etmiyorum, veriyorum Semih için.
İki, bir. Hadi, hadi.
Başla.
Hemen sıkıştır. Sıkıştır bırak. Evet, evet, gel, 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 gel. Hızlan biraz. Aferin. Koş, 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 koş.
İşte bu kadar basit.
Çizgiye dikkat et. Aynen öyle. Gel, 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 gel. At.
Çok iyi.
Süpersin, süpersin hadi. Çanta çok yakıştı.
Çok iyi.
Daha çok zamanın var.
Yazık oldu, sakın. Aman diyorum.
Lütfen dikkat et. Hop geri. Evet. Bu tarafa bırak, bu tarafa bırak.
Sağ.
Tamam.
Bak sağ solda doğru değil. Şimdi at.
Aa aşkım. Onu çıkartacağız galiba.
Tamam, devam.
Aşkım rica ediyorum, bu arabayı alacağız diye geldik buraya. Beni böyle kandırdın ya.
Hayır.
Bu ne?
Eyvah!
Bu ne? Hadi.
Olmaz, bunlar çok kıymetli.
Kaç tane var? Aşkım altmış saniyen kaldı.
Haydi Semih.
Hadi. Yavaş. Koş koş, vazgeçmek yok.
Senden hiç beklemezdim Semih.
Vazgeçmek yok. Hadi.
Süren var.
Hadi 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 hadi. Yavaş gel, yavaş gel. Biraz eğilerek bırak. Aynen öyle. Koş şimdi, koş. Şimdi yavaş gel bebeğim. Zamanın var ama bunu yapman lazım. Hadi. Yavaş bırak. Eğil. Aynen öyle. Koş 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 koş.
Evet.
Bu tarafa şimdi yavaş.
Go full. Son otuz saniye.
Hadi koş. Koş aşkım, yapar. Hayır. Hayır, öyle yapma. Öyle yapma. Arabayı kaybederiz. Hadi gel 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 gel. Yaparsın sen. Yaparsın yavaş. Evet koş. Koş bebeğim.
Son on beş.
Son on beş saniye. Hadi. Hadi hadi hadi. Bir tane daha bir tanecim. Hadi bir. Aa kaçırdın. Koş koş koş. Hadi bu tarafa, bu tarafa. Koş bir tane daha.
Evet.
Yapar mısın? İki. Ah aman ayağına dikkat et.
Dokuz tane ekstra geldi.
Hatta bir tanesi de uzaktan seke seke iki, dört, altı, sekiz, on tane var içinde.
Evet.
İddia on. Ama bir tanesi na şuradan seke seke geldi. Şimdi aç.
Aa aşkım. Onu çıkartacağız galiba.
Tamam, devam. O seke seke geldi. Biz bunu mecburen dışarı e, çıkartıyoruz. Gürbüz hazır mısın?
Hazırım abi.
O halde başla. Bravo. Daha dikkatli ol.
Hayatım ya...
Kayıyor, kayıyor.
Koş koş koş. Koş koş.
Bravo.
Gelirken yavaş, giderken koş. Yavaş yavaş ol.
Güzel.
Koş şimdi, koş giderken. seksen saniye hadi.
Telaş yapmazsan olacak Gürbüz.
Hadi koş giderken.
Bravo.
Koş. Hayatım lütfen hadi. yetmiş saniyemiz kaldı hadi bak. Koş giderken koş.
Şu anda beş oldu. Haydi Gürbüz.
Hayatım hadi. altmış saniye, altmış saniye. Hadi hayatım ne olur. Koş koş giderken koş. elli saniye hayatım. elli saniye.
Son kırk beş saniye. İnancını bozma.
Hayatım lütfen. Koş hayatım koş koş. otuz saniye kaldı.
Son otuz.
Hayatım. Giderken koş, giderken koş. Koş giderken. yirmi saniye hayatım. Hadi. İki tane, son iki tane hayatım.
Son yirmi.
Yavaş.
Ah.
Hayatım lütfen hızlı ol bak on saniye. on saniye hayatım hadi. Hadi hadi.
Son on.
Hadi yavaş yavaş koy burada lütfen. Koş. Bir tane kaldı hadi koş. Hadi lütfen. beş, dört, üç, iki.
İddia on bir. Gürbüz'ün yaptığı on. Bir de on bir var.
Dur dur. Ay.
Sevgili Muharrem abim için hep beraber başla.
Muharrem yukarı. Hadi aşkım kurban olayım sana, yavaş yavaş yavaş. Ha, ay kurban olurum sana. Koşma, koşma, <laughs> koşma. Aman ayağını burkma. Sok sok sok. Ha. Haydi. Oy sana kurban olayım.
Çok iyi başladı Muharrem abi.
Yavaş at, yavaş gel. Ha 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 ha. Haydi Muharrem'im. Haydi.
İki geldi.
Yukarı yukarı biraz yukarı yukarı biraz koy onu. Sok onu ha buranı. Çok tatlı yürüyor. E, tam içine tam.
Bravo.
Oy kurban olayım sana haydi. Biraz ama he. Muharrem biraz da çabuk ol ha. Öyle ufak ufak şey etme. Ha ha. Hadi biraz hızlı biraz hızlı.
Yandan yürüdüğüme şükrediyorum.
Olsun olsun olsun. Tamam böyle at. At. Ha.
Nefis.
Haydi haydi haydi. Haydi kurban olurum sana. Çizgiyi geçme. Çizgiyi geçme.
Bak türbinler bana oynuyor.
Biraz daha geç. <laughs> Hadi aşkım hadi biraz daha buraya at.
E, yok şey.
Biraz daha buraya at. Gel.
Bravo.
Biraz hızlı daha bir küçük daha daha. Az daha biraz hızlı gel ha. Ha sok oraya.
Gelemiyorum, kayıyor.
Tamam.
Bak kayacak mı?
Tamam. Ha buraya at onu. Ha buraya, ha buraya, buraya.
Allah.
Ay bitirdi. E, bir tane düştü. Ey.
Bizde.
Ha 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 ha. Götür. Tam yanına gel at. Ha ha ayağı, ayağını öyle yap.
Kalan süre yirmi beş saniye.
Kalk. Ay yanım. Haydi kurban olurum. Keşke o kadar ya dedim. Ayağınla ayağınla. Ha.
Bravo.
Haydi.
Oh.
Ha, hadi aşkım. Aa, eyvah. Hadi sen gel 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 gel.
Vuracaktı.
Ve
Bitti.
Yok.
süre.
Ay şey dediğim yere kalsaydım olacak.
Ah. iki, yedi, dört, altı, yedi, evet.
Evet.
Buyur abi lütfen.
Olsun yine de.
Çıkarabilirsin ayakkabılarını.
Ay çok üzüldüm ya. Çok dedim.
iki, dört, altı ve yedi.
Bir daha böyle yapma.
yedi.
Çok dedim evet yedi.
on iki çok da yavrum, yüz kiloyum ya.
Ona kalıyordum. Altıya duruyordum. Dur da evet ya.
Kendi bir yandan kötü hissetme. yedide söylemiş olsaydın ve abim yapmış olsaydı da zaten on bir ile Gürbüz yine sizi geçmiş
Hı.
Evet,
olacaktı.
Evet.
tekeri almıştım.
Bir kere abim son saniyeye kadar muhteşem yarıştığı için, tüm bu yaşına rağmen bu şakayı da bizimle yaşadığı için çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Ay, biz size teşekkür
Muhteşemdi.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
ediyoruz. Biz elendik mi şimdi?
Hayır, daha buradasın.
Elendik. Ha tamam.
Daha var, daha çok oyun.
Tamam ha iyi.
Daha çok oyunumuz var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.